Türkiye sınırlarını aşarak Kıbrıs'ta yeni bir projeniz var. Onunla ilgili biraz detaylar alabilir miyiz?
Kıbrıs'ta üç bölge var, ana bölge var.
Evet.
Lefkoşa, Girne ve İskele. Mağusa bölgesi dediğimiz üç bölge.
Hı hı.
Biz Mağusa bölgesini keşfettik. Denize çok yakın, denize beş dakikalık bir mesafede.
Evet.
Orada deluxe otellerin, çok lüks otellerin olduğu Bafra bölgesinde konumlandırdık projemizi.
Hı hı.
altı blok, on üçer kattan oluşan, her katta sekiz daire, her katta iki tane iki artı bir, altı tane bir artı bir olmak üzere yüz dörder adet daire bulunmakta.
Çok.
altı bloğun toplamında altı yüz yirmi dört adet bağımsız bölümümüz bulunmakta. Güzel bir yaşam alanı oluşturduk.
Hı hı.
Orada kafeler, eczaneler, yüzme havuzları, kapalı yüzme havuzları, saunalar.
Dışarı çıkmaya gerek yok o zaman.
Evet, yaşam alanını projemizin içerisinde tamamen oluşturduk. Orada projemize özel kendi plajına shuttle turlarıyla birlikte insanlar plaja, denize gidebilecek, gelebilecek.
Yani oradan ev alanlar hiçbir eksiklik yaşamıyorlar.
Hiçbir eksiklik yaşamayacaklar. Beş yıldızlı tatil konseptinde orada evlerinde
Evet.
İşte kadınlara bunlarla gelin yani.
konaklayabilecekler.